Üstündeki tişörtü hatırlayanlar var mı? Bu bolluk şaka mı? Günaydın. Sizlerle bir kahvaltı yapalım. Evet arkadaşlar. Kahvaltıma hoş geldiniz. Evet. Ne yapıyoruz? Pankek yaptım. Bugün sabah kalkıp pankek yaptım. Ondan sonra domates, salatalık var. Peynir var. Bunları yiyelim. Tuzumuzu dökelim. Menemen aldım azıcık. Menemeni yiyemiyorum. Bilmiyorum sebebini. Belki de ekmek olmadığı içindir. Ekmek yiyebiliyor musun sorularına şunu cevap vereyim. Yememeyi tercih ediyorum ama bugün mesela tabağımda hamur işi var. Ve ben buna çok mutluyum. Tulum peynirim var. Domates, salatalık. Ben şu an altıncı aydayım. Yarın inşallah kan tahlili vermeye gideceğim. İlk başlara göre daha fazla yiyebiliyorum. Ama çok çiğniyoruz. Tam bir asmir gibi değil mi? Ben de en rahat giden salatalıktı. Peynir ağır geliyordu. Domatesi tüketemiyordum. Daha yeni yeni düzeldi yani. Neyi çocuktan isteme, kendin al. Menemenin de dediğim gibi ekmek olmadığı için yemek istemiyorum. Ama yumurta da yemem lazım. Bir de yapmadığım şey şu. Bekleyerek yemem lazım. Ben beklemeden. Çünkü olmuyor ya. Bekleyemiyorsun. Beklemediğin için de
Abla bal yok mu?
hemen tıkanıyorsun. Aslında, aslında hayatınızda çok bir şey değişmiyor. Önceden de bu tabağı alıyordunuz, yiyordunuz. Şimdi tabağın büyük göründüğü için size malzemeler büyük görünüyor ama aslında o kadar çok şey yok. Ne fark vardı? Yanında çay içiyorduk. Başka içecekler içiyorduk. Ekmek yiyorduk. Ben bu yumurtayı ekmeğin arasına koyup içiyordum, yiyordum.
Asel'e bakın.
Ağzıma salatalık doldurmuş, hiçbir şey yemiyorum.
Asel pankek ye.
Yemiyorum.
Asel bay bay. Küçük fare. Bu arada Asel'in annesi Özlem abla da tüp mide oldu. dokuz Kasım'da oldu. Onun da püreye geçmesine çok az kaldı. Beyin başkasına sorduğum soruları şimdi Özlem abla bana soruyor. Çok tuhaf. Hı? Bu şekilde devam ediyorum. Umarım tüp mideli olanlara böyle tavsiyelerim iyi oluyordur. Sizlere soru cevap yapmak istiyorum inşallah olursa. Onu da şey yaparım. Yani benim size tek tavsiyem, her zaman söylüyorum. Kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Çünkü sizin mideniz, siz kendinize ne iyi geleceğini biliyorsunuz. Ben mesela ilk başlarda püre döneminde böyle evde küçük küçük soğanları kavuruyordum. Domates, işte, işte pirinç, ıspanak, Allah ne verdiyse yani, pırasa değil pardon bakın. Ispanak falan. Hep böyle yemekler yaptım. Süzme yoğurtla tükettim. Onlar beni çok dinç tuttu çok şükür. Bir de bol bol kemik suyu, tavuk suyu kaynatıp çorba yaptım. Ben yine tavuk çıkardım. Tavuk çorbası yapacağım. Kıyma çıkardım. Ondan da sulu patatesli bir yemek yapacağım. Mesela patates kızartması ağır geliyor ama hazır patates kızartması ağır gelmiyor, yeniyor. Onun sebebini bilmiyorum. Ve bir dönem yaklaşık olarak e, bir iki ay, üç dört ay belki de daha yeni yeni kahvaltı yapmaya başladım. Çok uzun süre kahvaltı yapmadım. Hep böyle ayaküstü salatalık, peynir bitti gitti. Çünkü haşlanmış yumurta ağır geliyor. Patates haşlanmış şekilde daha iyi. Bakın mesela bugün tabağımdaki her şeyi bitirmiş oldum. Bunların ikisini yiyebilir miyim? Bilmiyorum. Ve artık çok acıkıyorum. Yani acıktığımı hissediyorum. Bu üçüncü aydan sonra normal bir durum diyorlar. Evet. Ve en çok tükettiğim şeylerden birisi de ceviz, kuru kayısı, böyle bunlar tarzında işte kuru üzüm falan.
Artık ben de bu bataklığa düştüm. Çünkü ilk dört beş ay yaptığım hiçbir hamur işinin tadına bile bakmıyordum. Çok tuhaf ya. Bu arada bunu söylemem ne kadar doğru veya yanlış bilmiyorum ama e, tuvalet problemi yaşayanlar için de benim kendi arkadaşım, tüp mideli arkadaşım bana şunu söylemişti. Gizem, gece yatmadan önce bir su bardağı sıcak suyun içine iki tane kayısıyı at. Sabah kalktığında önce suyu iç, sonra da kayısıları ye diye. Ben mesela bol bol kayısı tüketiyorum ama hiç o şekilde suyun bir, bir defa yapmıştım herhalde. O tuvalet problemine çok yardımcı oluyor. Ya, tüp mideden sonra gerçekten tuvalet aşırı zor. Mesela bu çekirdek Bim'in çekirdeği Dakato. Ee, bu tuzsuz. Bunu yiyorum. Kabak çekirdeği saç dökülmesi için çok iyi diyorlar ve kabak çekirdeği tüketmeye çalışıyorum. Hiç ekmek tüketmiyor değilim. Bakın, diyette değiliz. Kendimizi kısıtlamıyoruz. Sadece bizim uzak durmamız gerekenler her zaman söylediğim gibi alkol. Zaten ben tüketmiyordum. Gazlı içecekler. Anlattım mı bilmiyorum ama en son Kayseri'ye gittiğimizde Özlem ablagilde ben su bardağı, bu Fanta bardakları var ya, onun içinde Altınay şey doldurmuş Fanta kendine. Benim içtiğim bardakta da su vardı. Aynı bardak. Altınay'ı bardağını alıp kafama bir dikmişim ama içmediğime çok eminim. Onun o ağzıma girmesi bile beni o kadar korkuttu ki yani çok şeydi, böyle bir anda öleceğim <laughs> falan düşündüm. Onlardan uzak duruyoruz. Bir de çikolata tarzında böyle paketli gıdalar, işte cipsidir falan, onları tüketmemeye çalışıyorum. Yani tüketmiyorum da. Hatırlayayım bakayım. Uzak durmaya çalışıyorum. Bunu da yer miyim? Evet yerim. Biraz zaman geçtikten sonra bunu da yerim. Gidiyor yani. Bekleye bekleye yeniyor. Ama tabağımda bunlar yerine farklı şeyler olabilir. Ne özlüyorum biliyor musunuz? Ben sabah kahvaltısında böyle biber yemeği, işte soğan yemeği çok seven bir insanım. Onları artık çiğ tüketmem pek mümkün değil. Değiştim değil mi? Şöyle baktığınızda yüzüm falan bir küçülmüş. Kamera o tarafta, <laughs> ben bu tarafa bakıyorum. Değil mi? Çok değişik duygular. Şu tişörtün bana bu kadar bol gelmesi falan. Bana böyle bir bilekliğin olması. Çok farklı duygular. Ee, <laughs> bilmiyorum. Sizleri çok seviyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hayata e, güzel günler sizi bekliyordur inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.